Aronya fidanı severler. Şu anda Kaptan Tarım'ın üretmiş olduğu doku kültürü üretimi aronyalarımız iki buçuk yaşında arkadaşlar. Üzerleri meyveli. Gördüğünüz gibi Önder Bey, görmüş olduğunuz üretim sorumlumuz Önder Bey, kolay gelsin.
Sağ olun.
Önder Bey, ürünlerimizi bir gösterelim şöyle. Meyveli olanlar var mı diye soruyorlar. Aa, fidanlarımızın boyları. Bakın minimum fidanların boylarını gösteriyorum. Ölçelim Önder Bey. Bir karış.
yirmi beş
İki karış. Yani elli santim boyunda. Başında meyvesi var mı?
var. En az iki, iki veya üç dallı.
Arkadaşlar bakın iki buçuk, iki ve üç dallı olarak size geliyor. Görmüş olduğunuz ürünler başları meyveli arkadaşlar. Kaptan Tarım'dan iki buçuk yaş grubunda aronyalar şu şekilde size gelecekler. Bunları özel müşterimiz Mehmet Bey'e ayırdık. Mardin'den e, müşterimiz. Mardin'den kendisi gelip araçlarıyla alacaklar. Bakın kök ve saçak bölgesi. Arkadaşlar böyle bir kök ve saçak bölgesi bulamazsınız. Şu anda Türkiye'deki ürünler on on beş santim boyunda. Yani yirmi yirmi beş santim boyunda ürün dahi yok Türkiye'de. Şu anda gördüğünüz ürünler elli altmış santim boyunda.
Üçlü,
Üçlü dal yapmış, dörtlü hatta Önder Bey bu.
dörtlü, evet.
Dörtlü dal yapmış. Bakın dördünde de meyveyi görün.
Üçünde.
Mehmet Bey'e hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Mardin bölgesine işte bu ürünler Mehmet Bey'e ayrılmış olan ürünler. İstediği zaman gelecek, ürünlerini alacak. Kaptan Tarım'dan bir, beşli paketler halinde bu ürünlerden de alabiliyorsunuz. Özellikle geldiğiniz takdirde minimum beş tane olmak üzere kargo ile kapınıza kadar gönderiyoruz. İçinden mutlaka bir veya iki tanesinin üzerinde meyveyi göreceksiniz. dört ay sonra Mehmet Bey hasat yapacak arkadaşlar. dört ay sonra Mehmet Bey gelecek ve görmüş olduğunuz şu meyvelerin hasatlarını yapacak. dokuzuncu ayda hasat dönemidir bunların arkadaşlar. Şöyle içlerini açtığımda görün. Hani birini gösteriyor, birini göstermiyor davası olmasın arkadaşlar. Her yerden meyve vermiş durumda. İşte üretimin tek adresi Kaptan Tarım. Doğru adres. İşte bu saçak kimse de göremezsin. Bir karış malı on, on santim beş santimlik malları dünyanın fiyatlarına satıyorlar.
Bir karış, bir karış saçak var.
Bu büyüklükteki malı sadece Kaptan Tarım'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Adına doğru, ismine doğru doku kültüründen üretimli ürünlerimizi e, bizlerden alabilirsiniz. Tekrar Mardin'den Mehmet Bey'e hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ürünlerimiz burada. En elli santimin altında hiçbir ürünümüz yok. elli ila yetmiş santim arasında ürünlerimizi teslim edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Aronya fidanı severler. Lütfen bu videolarımızı izlediğiniz zaman e, bizleri takip edin ve videolarımızı paylaşmanızı istiyoruz. Abone olmanızı istiyoruz arkadaşlar. Biz sizler sayesinde ayakta kalabiliyoruz. Bizlere yardımcı olun. Bu ürünleri tanıtalım. Sağlık sektörü için e, en önemli ürünlerden bir tanesi Aronya gelir kapısı. Hepinize teşekkürler. Kaptan Tarım.